Sonunda beklenen Brant ve Phoebe'nin kiti geldi. Normalde ikisini ayrı ayrı çekecektim ama son zamanlarda çok fazla oyunda leak geliyor. Bu yüzden de toplu bir şekilde atacağım. Dakika kısmına ayırdım. Phoebe isteyenler oraya gitsin. Brant isteyenler de Brant kısmına gidebilir. Gitmeden önce abone olursanız ve paylaşırsanız çok güzel olur. Özellikle son zamanlarda Zenless Zone ve Honkai Star Rail gibi algoritmanın içinden geçecek videolar çektiğim için bu algoritmayı tekrardan düzeltmem gerekiyor. O yüzden yorumlarda çok fazla etkileşime girerseniz ya da paylaşırsanız benim işime geliyor. Yoksa yine Genshin videosu çekmek zorunda kalacağım. Genshin videosu isteyenler de var, o ayrı konu ama hani ben kişisel olarak Genshin videosu çekmek istemiyorum. Başlamadan önce bunların da sızıntı bilgi olduğunu, son sürümle fark olabileceğini söyleyeyim. Yani bunu bilerek izleyin. Beta bittikten sonra karakterler farklı bir şekilde gelmiş olabilir. Çok köklü bir değişiklik olursa karakter hakkında tekrardan bir video çekerim. Hadi Brant'tan başlayalım. Brant 5 yıldız Fusion elementine sahip kılıç kullanan bir karakter. Oyunun ona verdiği rol ise ana hasar taşıyıcısı ve şifacılık. Evet, yanlış duymadınız, karakter şifacı. Galiba doktor mimini yapmak istemişler. Hadi Forte'sine gelelim çünkü karakterin Forte'si direkt bütün kitiyle alakalı. Brant'ın Forte'sinin adı Bravo. Bu yükleriyle Brant farklı formlara girebiliyor ve buna göre de kendine ait güçlendirmeler kazanabiliyor. Bravo yükünü kazanmak için normal saldırı ve E yeteneğiyle düşmanlara hasar vermeniz ve intro saldırısı yapmanız gerekiyor. Maksimum 100 yüke kadar Bravo kazanabiliyorsunuz. Bu Bravo'ların işlevine bakmadan önce Forte'nin ekstra bir özelliği daha var. Onu anlatayım. Brant 150 enerji yüklemesinin üstündeki her %1 enerji için 12 saldırı gücü kazanıyor. Maksimum 1560 saldırı gücü kazanabiliyor. Bunları açıkladığıma göre gelelim Forte'sine. Forte'si her 25 Bravo yükü başına takımı iyileştiriyor. 100 yüke ulaştığınızda E yeteneği veya ulti yeteneğini kullanırsanız bütün Bravo yüklerinizi harcayıp düşmanlara hasar veriyorsunuz ve takıma kalkan kazandırıyorsunuz. Verilen hasar normal saldırı diye geçiyor ve 100 yük harcadığınızda karakter gaza geliyor. Gaza gelmeyi açıklamam için önce ultisini açıklamam gerekiyor. Hadi ultisine geçelim. Brant ultisini attığında gaza geliyor ve bütün takımın canını 12 saniye boyunca iyileştirmeye başlıyor. Brant gaza geldiğinde Forte'si de değişiyor ve Brant %100 enerji yenilemesi kazanıyor. Değişen Forte'sinin özelliği ise şu. Önceden anlattığım 150 enerji başına gelen saldırı gücü oranı 12'den 20'ye çıkıyor ve maksimum saldırı gücü sınırı da 2600 oluyor. Kısacası Brant 12 saniye boyunca 2600 saldırı gücü ile çok pis miktarda hasar veriyor ve üstüne takımı da iyileştiriyor. Brant E yeteneğini kullandığında ters taklatıp düşmana ateş ediyor. Eğer Brant havada E yeteneğine basarsa düşmana doğru bir halat atıp yanına doğru kayıyor. Eğer yetenek tutmazsa da dalma saldırısı yapıyor normal bir şekilde. Brant'ın iki tane de farklı ağır saldırısı var ve Changli gibi de hava kombosu var. Eğer yerde ikinci düz vuruştan sonra veya dördüncü düz vuruştan sonra ağır saldırı yaparsanız farklı bir saldırı gerçekleştiriyorsunuz. Havada ise aynı Changli gibi 4 tane combo saldırısı var karakterin. Normal saldırıya basılı tutarsanız saldırmaya devam ediyor ve saldırı kombosu biterse veya basılı tutmayı keserseniz sonlanıyor. Havada birinci veya ikinci combo yapmak Brant'a takla atmasını sağlıyor. Eğer takla attıktan sonra normal bir şekilde saldırırsanız üçüncü komboya geçiyorsunuz. Ve her takla sonrası normal saldırı yapmaya devam ederseniz hava kombosunu böyle devam ettirmeye devam ediyor. Nasıl bir cümle oldu bu?
Eğer hava kombosunu kaçırırsanız veya düşman ölmüşse Brant ileri doğru bir saldırı gerçekleştirip yere iniyor. Intro saldırısı yaparsanız direkt havada ikinci combo ile başlıyorsunuz. Eğer saldırıyı erkenden keserseniz veya Brant'ı alandan direkt çıkartırsanız, yani başka bir karaktere geçerseniz animasyonda direkt ikinci komboyu iptal ediyor karakter. Yani quick swap yapamıyorsunuz bu karakterle demek oluyor bu. Outro'su ise 14 saniye boyunca intro saldırısı yapmış olan karakteri sahada kaldığı süre boyunca fusion hasarıyla yetenek hasar bonusu kazandırıyor. Rezonans chainlerine bakalım. S1 Brant Bravo yüklerini tükettiğinde etraftaki düşmanların hareket hızı azalıyor. Ve intro saldırısı veya her takla sonrası gerçekleştiren saldırı için Brant 4 saniyelik saldırı gücü bonusu kazanıyor. Bu güçlendirmeyi 4 yüke kadar da ulaşabiliyorsunuz. Bekleme süresi falan yok. S2'si hava kombolarını ve Bravo sonrası açılan modun kritik şansını arttırıyor. Intro saldırısı yaparsanız düşmanlar işaretleniyor hasar aldığında. İşaretli düşman 20 saniye boyunca işareti tutabiliyor. Ve işareti olan kişi Brant E attığında patlama hasarı yiyor. İşaretler maksimum 2 defa patlıyor ve bu normal saldırı olarak geçiyor. S3'ü Bravo ile açılan modun hasar çarpanı artıyor. S4'ü Bravo ile gelen halkanın çarpanı artıyor. S5'i Brant normal saldırı hasarı verdiğinde normal saldırıları güçleniyor. S6'sı hava kombolarının hasar çarpanı artıyor ve Bravo moduna geçtiğinde Bravo modunun hasarına oranlı bir patlama gerçekleştiriyorsunuz. Patlama hasarı da normal saldırı diye geçiyor. Brant hakkındaki görüşümü merak ediyorsanız videonun sonuna gidebilirsiniz. Ben direkt Phoebe'ye geçiyorum. Phoebe ana DPS ve konserto doldurmada uzman bir karakter. Kitine gelmeden önce Brant'ta yaptığım gibi Forte'sini anlatmayacağım ilk başta çünkü Phoebe'nin Forte'si direkt kitinden bağımsız farklı bir kite sahip ve ansiklopedi gibi yazmışlar karaktere, yazmışlar yazmışlar. O yüzden onu sona bırakacağım çünkü sona bıraktıktan sonra hepimiz toplu bir şekilde beynimizi yakalım. Düz vuruşları normal ama eğer havada ağır saldırı yaparsanız Phoebe asası ile ileri doğru uçuyor. Bunu havada kaçınma yaparak veya halat kullanarak tekrar da kullanabiliyorsunuz. Yani toplam 3 defa ileri doğru uçabiliyorsunuz. E yeteneğinin iki tane kullanımı var. İlki bas çek. Bunu yaparsanız düşmanın konumuna bir tane halka çağırıyorsunuz. Eğer alanda halka varsa ve Phoebe dışarıdaysa direkt o halkanın içine ışınlanıyor. Basılı tutarsanız Phoebe etrafındaki düşmanları havaya zıplatarak alanı kendi içinde açıyor. Alanın içindeki düşmanlar 30 saniye boyunca yavaşlıyor ve Phoebe eğer alanın dışından saldırıyorsa ekstra bir saldırı Phoebe ile birlikte saldırıyor. Eğer Phoebe alanın içinde saldırıyorsa bu sefer 3 tane saldırı gerçekleşiyor. Bu saldırıların hepsi düz vuruş olarak sayılıyor. Ultisinin ekstra bir olayı yok, direkt düşmana hasar veriyor. Intro saldırısı düşmana Spectre of Frazzle uyguluyor. Bu 2.0 yamasında yeni gelen bir debuff olarak düşünebilirsiniz. Outro'su yine hasar veriyor. Değişen bir şey yok. Ve gelelim karakterin açıklaması en kanser kısmına, umarım düzgün bir şekilde anlatırım. Şans dileyin bana çünkü yazarken benim beynim yandı. Phoebe'nin fortesi inancı ile alakalı. Bu yüzden iki tane forte barı var. Bunlardan ilki dua, diğeri ise müjde. Dua 120 yüke kadar çıkabiliyor. Dua yükünü biriktirmek aşırı kolay. Her saniye boyunca 5 tane dua yükü kazanabiliyorsunuz.
Müjdeyi biriktirmek içinse itiraf veya tövbe modlarına girmeniz gerekiyor. Phoebe 120 dua yüküne ulaştığında ve 0 müjdeye sahip olduğunda düz vuruşu basılı tutarsa bütün dua yükleri sıfırlanıyor ve direkt özel bir ağır saldırı gerçekleştiriyor. Eğer düşmanda Spectro Frazzle yüküne sahipse de hasar çarpanı kazanıyor. Bu saldırı gerçekleştiğinde Phoebe tövbe moduna geçiyor. Bu modda düz vuruştan kazanılan enerji miktarı 8, konserto enerjisi ise 6 artıyor. Yine dua yükünüz fullken ve müjdeniz sıfırken yeteneğinize basılı tutarsanız yine dua yükleriniz sıfırlanıyor ve düşmanları geriye doğru atıyorsunuz. Ama E yeteneğinde oluşan alan oluşmuyor. Bu saldırı gerçekleştirdiğinde ise Phoebe itiraf moduna giriyor ve kendi enerji yenileme bonusuna oranlı bir şekilde enerji yeniliyor. En az 13 enerji yeniliyorsunuz ve 30 konserto kazanıyorsunuz. Sürekli itiraf ve tövbe diyorsun, bunların tek olayı enerji yenilemesi mi diyorsanız hayır değil, gelin onları da tek tek anlatayım. İtiraftan başlayalım. İtiraf modunda ağır saldırılar 5, ulti hasarı ise 8 Spectro Frazzle kazandırıyor. Outro saldırısı yaparsanız alana giren karakter çevresindeki düşmanların Spectro direncini azaltıyor. Spectro Frazzle ile etkilenen düşmanlara tekrardan bu etkiyi uygularsanız hem hasarın süresi hem de hasarın çarpanı artıyor. Bu itiraf modu 30 saniye boyunca da sürüyor. Ama tövbe moduna geçilirse direkt bu etkiyi kaybediyorsunuz. Spectro Frazzle'lar duruyor ama bu bonus çarpanları vesaire kaybediyorsunuz. Tövbe modunda ise Forte'den gelen ağır saldırının doğa bedeli azaltılıyor ve eğer düşmanda Spectro Frazzle varsa hasar çarpanınız artıyor. Outro ve ultinin hasar çarpanlarını da ekstra olarak arttırıyorsunuz. Eğer 30 müjde yükünüz varsa ve 3. düz vuruştan veya kaçınma saldırısı yaparken ağır saldırı yaparsanız Forte'nin özel ağır saldırısını yapabiliyorsunuz. Oh, bittim ama rezonans chainlerine bakmamız lazım. Hadi devam edelim. Tövbe modunda gelen ultinin hasar çarpanı ve itiraftan gelen Spectro Frazzle'ın hasar çarpanları artıyor. Düşmana koyulabilen maksimum sayısı da artıyor Spectro Frazzle'ın. S2'si Forte'nin ağır saldırısı artık 2 tane Spectro Frazzle verebiliyor. Tövbe modunda Outro saldırısında düşmana Spectro Frazzle varsa ekstra bir hasar çarpanı daha kazanıyor. İtirafta ise takım arkadaşlarının verdiği Spectro Frazzle'ın etkisi artıyor. S3'ü Forte'nin ağır saldırısının çarpanı artıyor. S4'ün normal saldırı veya E yeteneğinden gelen ekstra saldırı düşmana çarparsa 30 saniye boyunca Spectro direncini azaltıyor. S5'i intro saldırısı yapmak Phoebe'ye 15 saniye boyunca Spectro hasar kazandırıyor. S6'sı tövbe veya itiraf moduna girildiğinde Phoebe 25 saniye boyunca kritik şansı kazanıyor. Evet, kısacası Phoebe'yi önceden itiraf moduna sokup sonra tövbe moduna sokmanız gerekiyor gibi duruyor. Tabi sub DPS oynamak istiyorsanız itiraf modunu kullanmak daha mantıklı gibi. Shorekeeper'la aynı süreleri falan var. Yani rotasyon için daha kolaylık sağlıyor. Hadi imza silahlarına gelelim. Brant'ın imza silahının ana statı enerji yenilemesi, tam %77 enerji yenilemesi kazandırıyor. Tabi silahın saldırı gücü de bir o kadar düşük, o ayrı konu. Neyse pasifine gelelim. Kritik şansını %8 arttırıyor ve ulti kullandıktan sonra %24 düz vuruş bonusu kazanıyorsunuz. Düz vuruş yaptıktan sonra da ekstra olarak 4 saniyenin %24 düz vuruş bonusu tekrardan kazanıyorsunuz. Yani tam Brant'lık bir silah olmuş. Phoebe'nin imza silahı yine'nin imza silahıyla aynı statlara sahip.
Pasifi ise saldırı gücünü %12 arttırıyor. Düşmana Spectro Frizzle uygulandığında kuşanan kişinin normal ve ağır saldırılarını %14 arttırıyor. 3 yüke kadar birikebiliyor. Outro saldırısı yaptığınızda da yakındaki düşmanlara Spectro Frizzle uyguluyor ve hasarını %50 arttırıyor. Evet, Phoebe ve Brant'ın kiti bu kadar. Siz karakterler hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Ben kitlerini güzel buldum. Özellikle Brant'ın oynanışı bayağı eğlenceli duruyor. Phoebe ise bir o kadar, nasıl desem, karakter sanki 4 yıldız karaktermiş gibi duruyor. Yani efektlerden midir desem, yani ya da benim 5 yıldız karakterlerle artık beklentim çok fazla arttı. Yorumlara yazın. Benle aynı düşünüyorsanız bir konuşuruz ya da farklı düşünüyor olabilirsiniz. Yorumlara yazın, tartışalım. Video işinize yaradıysa algoritmamı toparlamam için beğenir, yorum atar ve paylaşırsanız çok güzel olur. Yani son 4 videomun az izleneceğini bilmeme rağmen sırf isteyen kişiler olduğu için onları kırmak istemedim. O yüzden çektim. Şimdi de algoritmamın ağzına kırdım. O yüzden tekrardan toparlamam lazım. <laughs> Neyse, beni sonuna kadar izleyen Giga Chat'ler, kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları, sağlıklı kalın. Hoş kalın.
くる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 。